Ömer Asaf, arabalarını mı diziyorsun?
Hı?
Çok güzelmiş arabaların. Oo. Neymiş bunun adı? Bakalım mı ismine?
Bak.
Bakalım. Bunun adı Mercedes Unimog'muş bunun adı.
Evet.
Oo, çok güzel bir jip.
Dönüşe burada.
Yarış arabası mı? Yarış arabası değil bu. Bu jip oğlum. Yarış arabası hangisi? Mesela bu olabilir yarış arabası. Bak bu da olabilir yarış arabası.
Bu bu.
Evet, şu da yarış arabası, hızlı gidiyor.
Bak bu dönüşe burada.
Evet bak o da var aynen.
Bu ne? Baba bu.
Onun adı neymiş? Ver bakalım.
Ay bak.
Bunun adı da Shelby Cobra. Çok güzel.
Dönüşe burada.
Wow. Rengi de çok güzel değil mi?
Dönüşe burada bu yok.
Oo. Şöyle şöyle çekelim.
Bak bu dönüşe burada.
Gördün mü?
Baba.
Efendim.
Baba. Baba bana bak.
Oo. O neymiş?
Ay. 1, 2,
Oo, uçuyor mu ya o? O nasıl arabaymış öyle?
3.
Oo, Mehmet Zahit, senin arabana bakayım. Arabana bakayım. Aa, o da neymiş?
Baba bak.
O Porsche.
Baba çekiyorum.
Oo.
Bak.
Ne geliyor? O ne? Yapma, öyle yapmıyoruz. Tamam. Hayır. Hayır, öyle yapmıyoruz. Arabaları dağıtmıyoruz, tamam mı? Bak abi düzeltiyor onları, sıralıyor ne güzel.
Yap yok.
Yapma. Evet tamam.
Yap bunu yap yok.
Tamam tamam oğlum tamam. Şşş, tamam otur sen hadi sırala. Ömer Asaf sırala. Hı. Başka neler varmış? Bir de buradan bakalım. Bak burada bir tane de ne varmış bu? Bu ne Ömer Asaf? Jip değil bu, tank.
Evet.
Bak buradan ateş ediyor, böyle dönüyor. Gördün mü? Ömer Asaf bak. Böyle dönüyor, gördün mü? Buradan ateş ediyor. Oo. Wow.
Anne, anne.
Ne geliyor? Ne o?
Do, do.
Ne o?
Do, do.
İtfaiye. Evet.
Ne, ne, na, ne, na, ne, na, ne.
Öyle düdük çala çala geliyor değil mi? Başka neler var? Bitti mi?
Bu ne?
O ne? Aa, o da neymiş? Batman'in arabası.
Bu.
O evet, çok güzel.
Bu.
Evet. Onlar neymiş ya? Mehmet Zahit. Bakayım buna, bakayım.
Baba bak bak.
Bakalım.
Ne?
Oo, çok güzel araba.
Baba bak. Baba bak bak.
<laughs> Bakıyorum sana da. O onlar da mı uçuyor? Ne yapıyor öyle? Aa, bak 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 nasıl uçuyor, bak hareket ediyor. Vay, Ömer Asaf. Düştü mü? Hadi onu da koy, hemen koy. Mehmet Zahit, ne yapıyorsun? Arabaları mı çarpıştırıyorsun? Güm. Pat.
Baba bak bir yaptım.
Bir sürü araba yaptın. Evet. Çok güzel sıraladın Ömer Asaf. Kaç tane araba oldu sayalım mı? Ömer Asaf. Arabalarını sayalım mı?
Evet.
Hadi gel.
1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
2, 3, 4, 6, 8, 10, 9, 10. Baba da baş.
Yavaş. 22, 23, 24, 25, 26.
Baba bak bu adı.
Evet, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Kardeşte de var iki tane.
Burada.
37.
Ay. Bitti.
Bitti. Hadi bay bay yapıyoruz şimdi. Arkadaşlara bay bay yapın. Ömer Asaf.
Baba nene.
Ömer Asaf. Arkadaşlara bay bay yap.
Baba arkadaş.
Bay bay. Mehmet Zahit bay bay yap.
Bir de baba.
Bay bay. Güle güle.
Baba arkadaşlar.